Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Yeşiltepe'deyiz. Size Yeşiltepe'nin en güzel evlerinden bir tanesini tanıtmaya geldim. Botanik bahçeli. Gerçekten muhteşem bir bahçeye sahip olacaksınız. yedi yüz metrekare arsa içerisinde köşe konumda, peyzajı mükemmel. Evde iki adet kış bahçemiz var. Bir tanesi oyun salonu haline çevrilmiş. Köşe konumda olması çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ön taraflara da bitkiler dikerek tamamen izole hale getirmişler. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Bahçe çok güzel. Ev gerçekten güzel ama bahçesine ben bayıldım. Eşyalarla birlikte satılık. Fiyatımız da on iki milyon beş yüz bin T L. Böyle baktığımızda zaten bütün tadilatları yapılmış aslında. Hiçbir eksiği yok bu evin. Bahçesi çok güzel yapılmış ki bu bahçeye şu an yapmaya çalışsak sadece şu palmiyelerden bir tanesi ortalama yüz bin lira yüz elli bin lira civarında rakam tutacaktır. Fiyatlar gerçekten çok yüksek ama evde çok güzel. Muhteşem bir villa. elli metrekare civarında, kırk elli metrekare civarında diyelim, güzel bir havuza sahip olacaksınız burada. Merdivenler buradan devam etmiş. Belki yanına iki tane korkuluk yapılabilir ama ben göstermek istediğim bir yer var. İlk önce oradan başlamak istiyorum. Böyle bir oyun salonumuz var. O kadar güzel yapmışlar ki bahçede ayrı bir barınız var. Böyle kendi zevkine düşkün insanlar için muhteşem bir yer değil mi? Hele de böyle şeyleri sevenler için. Bir barınız var burada. Bilardo masamız var arkadaşlar. Yine dartımız burada mevcut. Biz burayı daha önce de çekmiştik. Şu dartı atış yaptım. Bir tanesini denk getiremedim. Yani bir daha denemek istemiyorum onu. Çok güzel bir ev izleyeceksiniz. Hemen yan tarafında bir üst tarafı kapatmışlar. Kamelya alanımız var. Buraya da güzel bir masa sandalye ile birlikte içeriden servis yaparak kullanılabilir. Cam balkonla zaten kapatmışlar. Bitkiler çok güzel. Peyzaj gerçekten harika. Palmiye ağaçları muhteşem duruyor. Burada iki tane hemen göstereceğim şimdi size. Küçük ama güzel bonsai zeytin ağacımız var. Gördüğünüz gibi. Yine orada bir kumkuat ağacımız var. Her taraf tamamen yeşile büründüğü için burada hem bahçeyi görebiliyorsunuz hem de çim alanlarını rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Her zaman kanalımızda istenilen bir ev aslında. Bahçesi geniş olsun ve güzel olsun, biraz da alımlı olsun deniliyor. Burası gerçekten çok güzel. Şu palmiye ağaçları da inanın peyzaj yaptırdığım için çok yakın bir zamanda fiyatlarına az çok aşinayım. Bunlar da çok pahalı. Eğer tek kök palmiye gelirse küçük biraz daha ucuz ama böyle dört kök beş kök veriyorsa daha pahalı bir hale geliyor. Burada arkadaşlar bir depo alanı gibi bir alanımız var. Gösterelim burayı da. Şöyle bir gösterelim. Enerji odası diyelim. Havuzun motor kısmını buraya almışlar. Çok mantıklı olmuş. Havuzun motorunu buradan açıp kapatıyorsunuz. E, tekrardan aşağıya e, girip açıp kapatmak zorunda kalmıyorsunuz. İki tane aslan burada sizi karşılıyor. Ön tarafında da yine bir oturma alanı var. Üst tarafı bodrum beziyle kapatmışlar. Bu evi biz gezerken büyük ihtimal video yirmi dakikayı geçecek. Ama gerçekten zevkli bir ev. E, eminim seveceksiniz. Şöyle bahçeyi tekrar bir gösterelim mi? Özellikle bu köşeden çok güzel gözüküyor. Gerçekten mükemmel bir bahçe.
yedi yüz metrekare arsanın olması tabii ki artı bir avantaj. Balkon kısmına çıktığımızda da yine oturma yerlerimiz var. İkinci kış bahçemiz de burada. Mutfaktan çıkabileceğimiz bir alana yapılmış. Gayet güzel bir oturma yeri var. Balkon zaten olabildiği kadar uzatılmış. İstediğiniz gibi her yeri değerlendirebilirsiniz. Peki ben eve girmeden bir lavabo, mutfak gibi ihtiyaçlarımı karşılayacağım yer lazım diyorsanız o da burada var. İçeriye de girmiyorsunuz. Burasında arkadaşlar tabii bu kadar yeşil alan çok olunca meyve ağaçlarıyla tamamen e, kaplamışlar ve altına da çakıl taşı koymuşlar. İsterseniz bunları kaldırıp burayı da yeşil alan ya da hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Meyve ağaçları da zaten çok güzel duruyor. Burada bir kayısımız var. Sayalım onları da tek tek. Erik ağacımız var. Arkasında hemen bir tane portakal ağacımız var. Yine burada erik ağacımız var. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir dut ağacımız var. Harika değil mi, değil mi? Çok muhteşem. Hemen şöyle giriş kısmını da gösterelim. Evin bahçesinden içeriye geçemedik henüz. Şimdi giriş kısmı, araç park yerimiz burası arkadaşlar. iki üç araç şöyle sonuna kadar bir git istersen. Şu büyüklüğü bir gösterelim. Rahatlıkla üç araç sığar. Belki dört araç da buraya sığdırabilirsiniz. Eğer böyle yüksek bir aracınız, uzun bir aracınız yoksa dört araç da buraya sığacaktır. Yine burada bitkiler mevcut. Yani bu ev alırsanız biraz bahçe konusunda uğraşacaksınız. Zaman harcayacaksınız. Belki de bütün işiniz bu olacak. Bunu değerlendirerek bakmak lazım ya da birini tutacaksınız. Bahçenizi sizin yerinize düzenleyecek, böyle bakımını yapacak. Gayet güzel bir yeşil alan da burada var. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi böyle bir evi olanın tabii ki bir de evcil hayvan olacaktır. Özellikle bir köpek burada çok güzel olacaktır. Hemen şöyle bir alanımız var. Onu bir göstermek istiyorum. Açabilirsem eğer burayı. Şu şekilde ister burayı kümes olarak kullanın, isterseniz ayrı bir kulübü olarak kullanın. Yine bir depo alanı ama eğer evcil hayvan isterseniz arkadaşlar burada e, bakabilirsiniz. Zaten buraya da ayrı bir depo alanı yapmışlar. Yine köpek kulübemiz burada. Yan tarafında da böyle bir yeşil alan var. Gez gez bitmedi. Burada bir kaktüs bitkimiz var. Burada da kaktüs var. Bu meyve veren kaktüs galiba. Değil mi? Bu meyve veriyor ya ama daha küçük, o yüzden vermemiş. Yine gördüğünüz gibi burada da bir yeşil alanımız var. Şunlar da zeytin fosili arkadaşlar. Bakın şu taşlar zeytin fosili. Buralarda çok bulunur. Yani dağ bayır gezerseniz onlardan bulabilirsiniz. Ev süslemek için de gayet ideal. Devam edelim. Şöyle içeriye doğru girelim. Artık dışarıdan bir içeriye girelim. Çünkü içeride de gezecek çok yer var. Şimdi burası böyle bir vestiyer odası gibi değerlendirin burayı. Tamamen dolap yapmışlar. Bu dolapları zaten kullanabiliyorsunuz ayakkabılık olarak. İsterseniz üst tarafında vestiyer olarak devam edersiniz. Ama bence gerek yok. Böyle daha şık durmuş. Perde sistemi de özel yapılmış buraya. Hemen şöyle bir adım atıp içeriye bir girelim. Burada kat kalorifer sistemimiz tamamen döşenmiş şekilde arkadaşlar. Geldiğinizde her şey hazır şekilde bulacaksınız. Girer girmez sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Ee, güzel bir koridorumuz var. T şeklinde bir koridor var yani. Hem böyle uzuyor hem de böyle gidiyor. Birazdan her yere bakacağız. Ama bir dönelim. Şöyle bir dönelim, bir gösterelim. Salon mutfağımız ayrı. Ev gerçekten çok güzel. Abarttığım kadar var değil mi?
Şimdi bahçeyi gezdik. Bahçede zaten e, bir güzellik gördük. Şimdi içeride. İçeriği de göreceğiz. Şimdi merdiven altında yine bir depolama alanı yapılmış. Güzel olmuş. Burada elektrikli süpürgeyi falan koymuşlar. Ben mesela kendi evimde şu an elektrikli süpürgeyi koyacak yer arıyorum. Bulamıyoruz arkadaşlar. Yani böyle geniş bir evde birkaç tane depo çok ideal. Dresuar olarak kullanılan bir rafımız var. Altında gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi sistem hazır, petekler takılı. Sadece kullanmanızı bekliyor. Sonrasında sağ tarafımda bir genel kullanım banyo lavabo artı bir odamız var. Sol tarafta bir mutfağımız ve karşımda da salonumuz var. Eşyalarla birlikte satılık dedik. Komple eşyalı şekilde alacaksınız. Şömineli güzel bir salona sahipsiniz. Buradan bahçe kısmına zaten iki tane sürgülü kapıyla çıkabiliyorsunuz. Otomatik panjur sistemimiz de var. Çok güzel bir led aydınlatma yapmışlar. Yine spot aydınlatmalarla da desteklemişler. Burada güzel şık bir şömine var. Şöminenin tadı tabii ki başka olur ama e, kış aylarında tabii ısıtma sisteminde sorun yok ama görsel olarak bu daha başka bir e, güzellik katacaktır. Şimdi şöyle bir olay var. Televizyonu buraya almışlar. İstenirse şuraya da televizyonu takabiliyorsunuz. Zaten bunun arkasına tesisatı gizlendi. Bunun arkasına da takabiliyorsunuz. İki tane de yan tarafa böyle e, güzel süs gibi bir, o dolaplara ne deniyordu? Eskiden hani böyle şamdan falan koyarlardı değil mi? Onları bilemiyorum şu an, hatırlayamadım. Onları koyabilirsiniz. Çok sıcak. Şu an kaç dereceydi biz buraya başlarken? Bakmıştık. Kaç? otuz üç derece şu an. Bence kırk falan hissediliyor. Ee, otuz üç derece ölçse bile arkadaşlar dışarısı gerçekten çok sıcak. Dışarıda da biraz hızlı geçelim dedik. Biz yine yavaş kaldık orada. Gayet güzel bir ev olmuş. Yemek masası burada. Klimamız burada. L G marka böyle bir koltuğumuz var. Bence şöyle olabilir. Şöminenin yan tarafına yemek masası alınabilir ya da dışarıya tamamen yemek masası alınabilir. Şu alan daha güzel kullanılabilir. Laminat görünümlü seramik var deyip hemen mutfak kısmına hızlı bir giriş yapalım. Güzel bir mutfağımız var. Eşyalarla birlikte satılık Regal marka burada bütün eşyalar. Geniş bir mutfak tezgahına sahipsiniz. Artı tezgah arasında da seramikler kullanılmış. Dolaplar da çok şık. Değil mi? Gerçekten güzel. Bütün eşyalar da içerisinde hazır. Hemen gelip bir temizlikten sonra oturabilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım. Eksik göreceğiz mi? Bakalım, gezelim. Bunları da söyleyelim ki gelen insanlar bunlara göre gelsin. Masrafı varsa bunları da söyleyelim. Gayet güzel ama hiçbir masrafı yok. Belki birkaç tane bar sandalyesi şuraya alınabilir. Hemen şöyle bir kış bahçesine bakalım. Tabii mutfaktan çıkabileceğimiz bir kış bahçesi. Şömineyi iki taraflı da kullanabiliyoruz. Nasıl gösterelim? Şöyle alayım seni. Şömineyi dışarıdan yaktınız arkadaşlar. Diğer taraftan yaktınız. Buradan da şömineyi yakabiliyorsunuz. Ve iki tarafı da hem ısıtabilir hem de görsel olarak ayrı bir güzelliğe kavuşturabiliyorsunuz. Gayet de mantıklı olmuş, güzel olmuş. Bunlar mesela normal şömineden çok daha pahalı. Kuşadası'ndan getirtmeniz lazım. Didim'de yapan yok. Buradan da bahçe kısmına yine çıkış yapabiliyoruz. Diyelim, devam edelim.
Çok güzel bir ev olmuş. Mesela bu iki e, kapı girişine de kapı takmamışlar. Daraltmamak adına mantıklı olmuş. Bak salonla mutfakta kapı yok. Hemen şöyle bir gösterelim. Antrasit renkte zaten kapılarımız. Burada güzel bir banyo lavabomuz var. Çok geniş değil, çok küçük de değil. Onu söyleyelim. Yani klozeti rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Turkuaz marka klozet. Artı duşakabinin içine bir gireyim mi? Şöyle bir girelim değil mi? Gayet güzel. Burası da ferah, rahat rahat kullanılabilir arkadaşlar. Yani problem yaşamazsınız burada. Alt katta yine bir banyo olması da tabii ki büyük bir avantaj. Şimdi burada da bir depo alanımız var. Her yerde depo alanımız var. Şöyle bir evi gösterelim. Güzel bir yatak odamız var. Buraya e, tek kişilikten bir tık daha yüksek bir boyutta yatak yerleştirilmiş ama çift kişilikte rahatlıkla sığacaktır. Çünkü etraf tamamen boş. Artı güzel bir dolabımız var eve uygun. Ve burada da bir gördüğünüz gibi dolabımız var. Gayet güzel değil mi? Tertemiz. Bak geçiş alanları da fazla ama ben şu led aydınlatmalara bayıldım. Çok güzel. Mesela buradakiler de güzel. Bak bunların hepsi özel getirtilen şeyler. Burada bulamıyoruz çünkü bunlardan. Benim evin dış cephesindeki ledleri bana en çok sorulan soru o. Hatta akşam kapıyı çalıp soranlar var. Ee, gerçekten burada bulamıyoruz arkadaşlar. Böyle farklı şeyler seviliyor tabii ki. Gelelim sırada orta katımıza. Burada bir balkonumuz var ama şunu bir açmam gerekiyor benim. Her taraf kilitli tabii. Eski İngilizlerden kalan şeyler bunlar. Göstermiş olduk bunda. Şöyle bir arka balkonumuz var. Biz bunu çamaşır balkonu olarak adlandırıyoruz bilirsiniz. Bağımsız bir balkon çünkü. Böyle baktığınızda karşı Bodrum yolu. Biz Yeşiltepe'nin balık sırtı gibi olan bir kısmındayız. Yani bütün manzarayı görebiliyoruz. İster misin? Balkonda kalalım seninle. İnemeyiz de aşağıya. Hande Ataizi'ni hatırlıyor musun? O da balkonun tuvaletinde kalmıştı. Pardon, tuvaletin, tuvaletin camında kalmıştı değil mi o? Daha garip bir şekilde kalmıştı. İşte doksanların magazinleri bile başkaydı. Şimdi saçma sapan magazin programları. İzlemiyoruz tabii ama izlemeyelim de. Böyle bir şey verdik. Spoiler verdik sanki. <laughs> Gayet güzel bir girişimiz var. Çok saçma artık haberler geliyor arkadaşlar. Eskiden daha böyle insanların e, nasıl diyelim örf adetlerine uygun yaşayan insanlardı. Tabii e, arka planını bilmediğimiz için. Ama şu an böyle saçma sapan magazin programları var. Bizim e, zamanımızda Hande Ataizi dayak yiyordu mesela. Böyle şeyler olabiliyordu. Ya da Uğur Dündar. Hatırlıyor musun? Amerika'da birini dövmüştü mikrofonla böyle kafaya vura vura. Çok komikti o zaman. Savaş Ay vardı bak. Savaş Ay mükemmel bir adamdı. Gayet güzel bir yatak odamız var burada. İlk odamız burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolaplar, yataklar harika. Klimamız da orada. Panjur sistemi karşılıklı iki tane pencere. Gayet güzel duruyor. Devam edelim. Şimdi burada bir ana yatak odamız var. Sonrasında burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. En sonunda yukarıya çıkacağız. Hemen şuraya da bir bakalım.
Çok güzel bir ana yatak odamız var. Seni şöyle alacağım, kapıyı kapatayım. Çünkü şu arka kısmında göstermek istiyorum. Bakın antresit renkler çok şık duruyor. Biraz daha evin şeklini dış şekline göre yapılmış iç mobilyalar var. Gayet güzel bir yatak seçilmiş. Klimamız burada. Burada da yine bir şifon yerimiz mevcut. Karşıda da bir dolabımız, makyaj masamız da hemen karşı tarafında. Tabii dolabı nereye koyacaksınız? Şöyle bir alan var. Giyinme alanı arkadaşlar burası. Çok da güzel olmuş. Bak sen diğer kapıdan gel. İki tane zaten bunun kapısı var. Bu dolabı tabii ki böyle yarım değil de isterseniz tavana kadar yükseltebilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Artı bu odanın bir de ebeveyn banyosu var. Şimdi böyle girdiğimizde dar gibi gözüküyor burası ama değil. Şöyle devam edelim, hemen gösterelim. Bakın kocaman bir ebeveyn banyosuna sahip olacaksınız burada. Duşakabin harika olmuş bu arada. Gerçekten çok güzel değil mi? Duşakabin gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti. Burada da artı siyah gördüğünüz gibi klozetlerimiz var. Yine antresite yakın bir renkte. Dolapların rengi de kapılarla uyumlu. Ve bir de balkonumuz var. Terasa çıkmadan önce şu balkonu bir gösterelim. Teras kadar büyük bir balkona sahipsiniz burada da. Geniş güzel bir bahçe zaten drone görüntülerini izlediniz. Yine bahçeyi göstersene buradan. Harika duruyor çünkü bahçe. Oyun alanımız var dedik. Kış bahçemiz var. Bu bölgenin gerçekten e, baktığımızda en ince detayına kadar düşünülmüş ve biraz da böyle kafa yorulmuş evlerden bir tanesi. Normalde müteahhitler ne yapar bilirsiniz. Alır arsayı üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir bir villa yapar. İçerisine akıllı sistem gibi bir şey koyar, sonra da onu satar. Ama burada arkadaşlar bakın her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Bu fiyatlarda zaten artık yer kalmadı. on iki milyon beş yüz bin T L bence bu bölge için çok ideal bir rakam. Gayet güzel bir e, ebeveyn banyosunu gezdik. Sonraki banyoda ebeveyn banyosu kadar geniş. Yani bu banyodan bahsediyorum. Burada yarım cam yapmışlar ama bak bu cam biraz şey olmuş. E, geniş olmuş. Yani camı şurada kesmeleri lazım aslında. E, ve bu camın buradan değil şuradan gelmesi lazım. Yani şu alanın açık olması lazım. Çözülür. O çok da büyük bir problem değil. Gayet güzel bir banyo lavabo. Şuradaki led aydınlatmalar da çok güzel. Evin içerisine bak, hep gün ışığında ledler kullanılmış. Bu da daha gösterişli gözükmesini sağlıyor evin. Gayet şık duruyor. Şimdi gelelim en üst kata. En üst kat arkadaşlar normal bir terasmış. Ama bu terası komple kapatmışlar. Şimdi burası biraz sıcak. Bunun çözümünü de söyleyeceğim size. Çok sıcak. Çünkü camlar güneş alıyor içeriye, biriktiriyor o ısıyı. Biz de gelir gelmez böyle bu sıcakla karşılaştık. Şimdi yukarıda da cam var. Işık alsın diye. Bu camların tamamını Koyu bir filmle, araç filmleri var. Onlardan olanlardan, koyusundan ama kapattırırsak üst tarafta dahil burası güneşi kesecektir. Tabi yazın sıkıntı, kışın büyük bir problem değil. Şimdi siz derseniz ki ben bir oda daha istiyorum, burayı oda yapabilirsiniz. Gayet güzel bir oda olur buradan. Ama zaten kapatmışlar sağı solu, her tarafı çok güzel olmuş. Şöyle aydınlatmalarını da gösterebilirsek gösterelim. Spotlar harika yanıyor çünkü. Burada da mini bir mutfağımız var. İstenirse bunu da büyüttürebilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Böyle bir evde teras katını kullanmazsınız. Neden? Çünkü bahçe zaten dolu dolu bir bahçe. O bahçede bütün zamanınızı harcayacaksınız. Bu yüzden arkadaşlar teras çok da önemli değil aslında. Buradaki evlerin tamamı iki katlı zaten. Burada artı bir terası açmışlar. Şimdi burası on yılın üstünde bir yaşa sahip değil mi? Ama komple tadilat gördü. Bakın elektrik, su tesisatına kadar her şeyle tadilat gördü. İngilizlere aitti. İngilizlerden başka biri aldı. O da tadilatını yaptı, satıyor. on iki milyon beş yüz bin T L eşyalarla birlikte satılık. yedi yüz metrekare arsa içerisinde gerçekten güzel bir ev. Bence gelip görmeniz gereken evlerden bir tanesi olabilir. Eğer bu bölgede ev arıyorsanız zaten farklı farklı elimizde bu bölgede de evler var ama burası gerçekten çok güzel bir ev. Sürçülisan ettiysek affedin arkadaşlar. Bugün daha da bir böyle şaşırarak ya da konuşamazken videoları çekmeye çalıştık. Bunun nedeni de gerçekten çok sıcak. Bu sıcakta da yine video çekimlerine devam etmeye çalışıyoruz. Özellikle öğle saatlerinde ya da öğleden sonra gerçekten dışarıya çıkılmayacak bir sıcak olmaya başladı. Belki de son on yılın, on beş yılın en büyük sıcak havalarına denk geldik ve çekimlere devam ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affedin, hatamız olduysa uyarmanız yeterli. Belki yanlış bir kelime de konuşmuş olabiliriz. E, pencereleri de bu arada söyleyelim, bunların tamamı pimapen değil, alüminyumdan yapılmış, kaliteli bir üründen yapılmış. Yani kilitli sistemle kilitliyorsunuz bunları. Güzel bir ev gezdik, on iki milyon beş yüz bin T L. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz de abone ol tuşuna basarsanız yeni videolardan da hemen haberdar olursunuz.